Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Roblox arkadaşlar alışveriş mağazasından kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha önceden de bu tarz bir video çekmiştim arkadaşlar bildiğiniz üzere ve şu anda biz arkadaşlar bir alışveriş mağazasındayız arkadaşlar. Zombiler alışveriş mağazasını arkadaşlar ele geçirmeye çalışıyor ve biz de arkadaşlar buradan kaçmaya çalışıyoruz, kurtulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Adam diyor ki bu alışveriş mağazası full zombilerle doldu diyor. Buradan hemen hızlı bir şekilde çıkmamız lazım falan filan diyor arkadaşlar. Bu arada daha fazla Roblox videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak. Onu tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam dersiniz. Anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi abi çok güzel ve çok korkutucu yapmışlar ha. Buradan hemen uzamamız lazım. Zombi sakın dokunmayın, asitlere sakın dokunmayın falan diyor arkadaşlar. Asitlere dokunduğumuzda biz de ölüyoruz ve abi hemen şuradan gidelim, sakın abi hiçbir yere dokunma sakın. Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Abi her yer zombi olmuş. Abi buna bakar mısınız? Abi şunlara baksanıza. Çitleri falan filan kırmaya çalışıyorlar abi. Look like televizyonların üstünden falan filan git diyor. Sakın kırmızı şeye dokunma diyor. Aman abi sakın dokunmayalım arkadaşlar. Bu da böyle asitli bir şey ve o adam dokunmuş ve adam ölmüş abi. Oha. Abi Samara da orada abi, koş koş koş. Burası harbiden tehlikeli abi. Burası vallahi tehlikeli abi, sakın bunlara da değmeyeceğiz. Burada elektrikler falan var sanırsam. Çok güzel geçtik abi, tamam. Gidelim bakalım, birisi de abi orada asite dokunmuş. Diyor ki sakın diyor aşağıdaki yine buna değmeyeceğiz abi. Arkadaşlar bunların hepsi böyle asit tarzında zehirli bir şey sanırsam. Burası şey, bu sıcak ya, anladım. Hey, değdim değdim <laughs> değdim. Değdim abi, ayağımın ucu değdi ya. Arkadaşlar bu şu anda değdiğimiz kaynar yağ. O yüzden dolayı yağ değmemeye çalışacağız yani. Gidelim bakalım. Abi patates var orada. Patates abi, patates var ya. Patates yiyemiyor muyuz abi? Patates yiyelim. <laughs> Patates yiyelim. Bir dakika şuradan hop şöyle atlayalım abi. Sakin sakin sakin. Çok güzel geçtik abi, tamam. Abi kapıların açılışı falan filan çok güzel. Oha burada adamlar var. Burada şey, aha hamburger var. Hamburger yiyemiyor muyum? Burada kaldım. <laughs> Burada kaldım. Ha, tamam kurtulduk, tamam. Çıkalım bakalım. Oo, biz oyun VR Games Store. Biz şu anda oyun mağazasından kaçmaya çalışacağız ve aşağısı lav tarzında bir şey. Abi çok güzel ya. Minecraft şeyleri de kullanmışlar abi. Çok çok hoşuma gitti yani. Aşağıya sanırsam ki atlayacak mıyız? Atlıyorum abi. Ha tam başka. Oo, başka yere geldik. Abi o bize hız verecekmiş arkadaşlar. Hız verirken dikkatli ol diyor ve yo hız vermedi bana. Bana hız ver, buna mı değeceğiz? Ha buna değdikten sonra hız verecekmiş, tamam. Hop hoba. <laughs> Abi çok fenayız. Oha oha oha. Oha oha. Abi aşırı fena gidiyoruz ve çok güzel geçtik. Vallahi bile çok güzel geçtik abi. Şimdi o buraya geldik, tamam.
Karşı mekanlar buraya geldik. Tamam gidelim bakalım. O buraya sanırsam değmeyeceğiz. Bir tane zombi. Abi ayağım değil zannettim. Vallahi ayağım değil zannettim. Bir tane zombi arkadaşlar burada şartelleri <laughs> kapatayım derken sanırsam elektrik mağdur olmuş. Oo, dışarıda zombiler var. Burada bir tane araba var. Abi arabaya binip kaçamıyor muyuz ya? Abi anahtarları verin. <laughs> Anahtarları verin. Bak şöyle gidelim bakalım abi şuradan. Abi sakin. Sakin. Hop tamamdır. Oo abi buradan merdivenlerden sanırsam çıkacağız. Çıkalım abi. Koş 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 koş. Abi gözünüzü seveyim. Bu ne böyle? Abi arkadaşlar hatırlarsınız bu tarz bir şey oynamıştık. Metrodan kaç tarzdan, bu da bu tarzda çok güzeldi abi ya. Vallahi arkadaşlar bu tarz şeyler çok hoşuma gidiyor yani. Şöyle gidelim bakalım, tamam. Hop abi bunların üstünden tamam. Oo abi burada taşlar maçlar, aşağıda böyle bir çamaşır suyu tarzında garip bir şey var yani. Burada da şey diyorlar. Zombiler her yerde zombiler falan filan var diyor. Dikkat et diyor. Ve aşağıdaki şeylere de değmemeye çalışacağız abi. Bunlar gitgide yavaş yavaş kıpırdıyor mu? Bana öyle geldi herhalde. Gidelim bakalım abi, zombiler McDonald's gözünüzü seveyim. Koş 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 koş. Bayağı tehlikeli abi. Abi alışveriş mağazası. Bir de şu kapıdan giremiyoruz abi. Atla atla. Abi değdim mi? Abi değmedim zannettim. Değdim herhalde. Vallahi görmedim. Neyse gidelim hızlıca geçelim abi. Biraz orada oyalandık. Neyse. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Burada bir tane adam var. Geri kal falan filan diyor orada da abi. Şuradan o abim. Burası biraz sıkıntılı olabilir. Geçtik tamam. Geç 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 tamam, gitgide hızlanıyor, gitgide zorlaşıyor ama bize işlemez abi. Biz kaçış ustasıyız abim. Zombiler diyor. Hızlı koşmalısın falan filan diyor. Koşalım abim. Bir de aşağı mı ineceğiz? Abi aşağı indirtme beni. Abi aşağıda zombiler var. Nereye gideceğim ben? Abi koş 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 koş. Abi hayır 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 hayır. Arabanın üstüne, arabanın üstüne, arabanın üstüne. Hayır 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 abi ya. Abi zombiler var, ben ne yapayım? Abi nereden gideceğiz? Şu sağdan. Yok abi. Abi vallahi yardırdım, vallahi yardırdım. Koş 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 abi, koş abi, koş abi, koş abi, koş abi. Gözünü seveyim. Çıktım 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 çıktım. Çıktım abi. Hop aman abi ateşe değme. Hop tamam. Oo vallahi abi zombiler mombiler gözünü seveyim. Abi vallahi çok hızlı koşuyorlar bir de. Şöyle gittik tamam. Hadi abi bunu başaracağız ya. Birinciyiz arkadaşlar. Bir türlü kaçmamız lazım abi. Şu çöpte bir şey yok. Tamam gidelim. Oo buradan tırmanacağız abi. İyi, o elektrikler de var. Anladım. Abi bunlara değmeyeceğiz. Bize işlemez. Bunlar bize işlemez abi. Çok fena gidiyoruz ve işte bu. Tamam. Şöyle. Çok fenayız ve işte bu. Abi yani fenayız yani. <laughs> Kendimi gaza getiriyorum. Diyor ki part 2 diyor. O tamam, gir gir metroya girdik abi şu an. Bir dakika şunu şey alalım. Nothing to, burada bir şey yok diyor. Bir dakika şunları arkadaşlar şöyle alıyorum. Şöyle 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 ve hop tamamdır abi. Arkadaşlar bu arada part 2'yi biz oynadık. Metro var arkadaşlar. Bir dakika hatta metroya bir girmeye çalışayım.
Ha, aynen. Metro eğer tahmin ettiğim aynen bu benim tahmin ettiğim arkadaşlar. Bunu ben oynadım. Onu da arkadaşlar yorumlarda diyorum. Yani açıklamada eğer unutmazsam arkadaşlar açıklamaya koyarım linkini. Siz de şey yapabilirsiniz. Gerçekten çok çok güzeldi arkadaşlar. Görüyorsunuz yani burada bayağı bir savaşlar oldu, bilmem neler oldu. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın.